Sultanın sağlık durumu iyi değil gibi Sayın Sefir. Size de öyle gelmedi mi?
Haklısınız Sayın Ekselans.
Şehzade Murat'ın akıl sağlığının yerinde olmadığına dair etrafta birçok söylenti dolaşıyor.
Bu söylentiler kesinlikle çok saçma. Sultan sadece ağır bir soğuk algınlığı geçiriyor. Tavırlarındaki o gariplik de aldığı o ağır ilaçlar yüzünden olmuş olabilir.
İngiliz siyasetinin baskıları sonucu Hüseyin Avni Paşa ve Rüştü Paşa yeni sultanın akıl sağlığının yerinde olmadığını bildikleri halde eski sultanı devirdiler.
Burası Osmanlı Sayın Ekselans. Burada her an her şey olabilir.
Toplar atılıyor. Cülüs töreni başladı.